Merhaba arkadaşlar, bu hafta çok renkli bir Fransızla karşınızdayım. Kendisi yeni makyajlanmış Citroen C üç. C üçün en ön plana çıkan özelliği çok renkli oluşu, çok kişiselleştirilebilir bir model oluşu. Son makyajdan sonra tam doksan yedi farklı kombinasyonla, renk kombinasyonuyla Citroen C üçünüzü kişiselleştirebiliyorsunuz. Citroen de aynı Peugeot ve e, Opel markaları gibi P S A grubuna dahil ve kuzenleri iki yüz sekiz henüz ülkemize gelmedi, İnşallah yakın zamanda onu da test edeceğiz, gelecek ve Opel Corsa ile aynı segmentte bulunan Citroen'in C üç modeli. Ama e, makyajlı versiyonunu sizinle anlattığım için maalesef diğer kuzenleri gibi yeni platforma sahip değil. Hala e, var olan mevcut platformun üzerinde bir takım değişiklikler, yenilikler oldu Citroen C üçün. Gördüğünüz gibi ön kısmında o canlı, heyecanlı tasarım yapısını görüyoruz. Yine o Citroen'in ayrık far yapısı bu sefer makyajlı versiyonla tamamen tüm farlarımız L E D'e dönüşmüş durumda. Burada renk paletlerini görüyorsunuz. Bu sis farını çevreleyen renk paleti hem burada hem de yanda air bump'larda bulunuyor. dört farklı bize renk seçeneği sunuyor. yedi farklı gövde seçeneği, dört renk tavan seçeneği ve üç tane de yine farklı tavan dekoru. Bu e, renkler farklı kombinasyonlarla aynı başında da söylediğim gibi doksan yedi tane farklı Citroen C üç rengine, farklı görünümüne sahip oluyor. Bence gerçekten püf noktası da burası. Jantlarımız çok güzel. Piyano bilek detaylı, heyecanlı, dinamik bir araba. Ya bu aracı ilk aldığımdan beri bende uyandırdığı çok genç, şehirli, kolay manevra yapabileceğimiz, park işini hiç düşünmeyeceğimiz, bize enerji veren sempatik bir araç olarak benim karşıma çıktı. Tavan rengiyle aynaların rengi de yine aynı şekilde. İşte şimdi bizim siyah aynalarda siyah gördüğünüz gibi birlikte geliyor. Bu arada kapı kollarımız da çok şık. Bir de C üç hatchback arkadaşlar. Hatchback B, yani B segmenti hatchback modellerinden. Dediğim gibi iki yüz sekiz, Opel Corsa, işte Clio, yeni çıkan Yaris en yakın rakiplerinden. Ama görüntüsüne baktığımızda C üç Aircross modeli olmasına rağmen onu henüz denemedim ama yerden yüksek yine böyle hafif e, crossover görünümüne sahip bir model. Zaten şu air bump'lar da o S U V görüntüsünü, o güçlü birazcık daha hani arazi aracıymış gibi bir vurgu da yapıyor. E, bunlar biliyorsunuz hani gövdeyi çarpmalara, karşı, sürtmelere karşı korumak için hem görsel olarak şıklık katıyor hem de dediğim gibi o S U V duygusunu da veriyor. Arkada karartılmış camlarımız bulunmakta. Arka yolcuların konforunu da düşünmüşler. Karartılmış camlarımız da mevcut. Özetle şirin bir araç, güzel bir araç. Aracımızda cam tavan opsiyonu bulunmamakta. Zaten tavan dekorlarıyla da oldukça şık bir görünüme sahip. İç hacmine de arkada size göstereceğim. Hani yüksek bir yapısı olduğu için de bence yeteri kadar ferah. Bu haliyle de çok şık. Sadece şu acaba anten diyorum, böyle köpek balığı denilen o küçük tarzda olsaydı sanki daha şık olurdu gibi geliyor. İşte bu yine tavan dekorunu bütünleyen şu yandaki sticker da çok güzel. Ya bu araba böyle kırmızı, beyaz, siyah kombinlerle o heyecanı, o enerjiyi bence güzel yansıtıyor. Bu arada bu renk de kataloğa gövde rengi olarak yeni gelen bir renk. İksir kırmızısı diye geçiyor. Kırmızı candır, gerisi heyecan diyorum. Ben çok beğendim bu rengi. Evet, arka kısma geçtik. Şu siyah Citroen e, logosu bu krom çerçeve ile çevrelenmiş. Bence çok güzel duruyor. Aynı zamanda bu üç boyutlu bir kısmının kurbağa gözüne benzettiği arkadan görünüm sempatik. Kesinlikle sempatik bir araç. C üç için başka bir sıfat bulamıyorum. O renkli kişiliğiyle, sempatik yüzüyle hem arkada hem önde bize bunu hissettiriyor. Manuel olarak bagajımızı açıyoruz. Kolay açılıyor, zor değil. Ee, çok da ağır bir kapak değil. Aynı zamanda üç yüz litrelik bagaj hacmi bizi bekliyor. Segment ortalamalarında artık daha geniş bagajlar da bize sunuyor bu segmentteki araçlar. Aslında benim zaten daha fazla bir bagaj hacmi beklentim yok. Çok gerektiğinde koltukları da indirebiliyorsunuz, hacminizi arttırabiliyorsunuz. Bu daha çok şehirli bir araç. Ama ülkemizde maalesef araç satın almak zor olduğu için B segmenti bir araç alırken bile hem şehir içi hem şehir dışı hem eşyalarımızı alsın, hem öyle olsun hem böyle olsun birçok şeyi bir arada almak istiyoruz. Çünkü hayat çok pahalı. O yüzden bizlerin beklentisini anlıyorum. Ama bence üç yüz litre bu tarz bir araç için oldukça yeterli bir hacim. Burada tek eleştireceğim nokta e, bagaj eşiğinin bayağı böyle e, derinde olması. Yüklerken bu bize birazcık sorun yaratabilir. Onun dışında kaldırdığımızda kapağı aşağıda da bir stepnemiz bulunmakta. Bagajla ilgili söyleyecek çok bir şey yok. Işığımız var. Şurada bir askı gibi bir şey var. Başka da bir şey yok. Kapatırken de şöyle içeriden şu şekilde kolaylıkla kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, arka kısma da geçtik. Ee, bu zamana kadar hep dediniz Ayça Citroen C üç, C üç anlatır mısın diye. İşte makyaj versiyonuyla nihayet karşınızdayız. Arka hacim gerçekten çok rahat. Yani bu küçük arabaya göre benim içimi hiç boğmadı, sıkmadı. Gerek Açık renk tavan döşemesiyle, yüksekliğiyle oldukça rahat. Diz mesafesi de yine. Ben bir yetmiş üç boyundayım. Öndeki koltuk benim sürücü ayarlarıma göre hizalandı. Hani böyle yarım karış diyebileceğim bir diz mesafesi de var. İki kişi burada çok rahat yolculuk edebilir. Şaft tüneli biraz yüksek. Ortalama boyutlarda, gerekirse üç kişi de kısa mesafelerde idare eder. Zaten şehirli bir araç. Uzun yolculuklarda üç kişi çok uygun değil. Saklama alanı olarak yine bu koltukların arka cepleri. Şurada bir içecek koyma yeri ve küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz yerler ve kapı içlerinde küçük cepler mevcut. Çok fazla bonkör değil ama zaten aracımız küçük bir araç. Ama en güzel tarafı kesinlikle Citroen'in o konfor odaklı anlayışından çıkan Citroen Advance koltuklar. C beş Aircross'ta da bunlar çok güzeldi. C üçte de gayet keyifli. Hem görsel olarak çok güzel bu renkler, dokular, hem de rahatlık olarak. Hatta dün oğlum Kaan da binme fırsatı oldu araca. İlk söylediği şey, anne bu koltuklar ne kadar rahat. O yüzden herkes bindiği zaman, deneyimlediği zaman bunu söylüyorsa bu iş başarılmış demektir. Bravo Citroen. Tek eleştireceğim şey arkadaşlar, bu arada şeyi de söyleyeyim, camların yüksekliği de iyi. Ferah dışarıyı görebiliyorsunuz. Sadece camlar tam olarak açılmıyor arkadaşlar. Ee, keşke açılsaydı diyorum. Bir de malzeme kalitesi. Plastikler oldukça sert malzemeler kullanılmış. Bu birazcık işte, e, ucuz hissini veriyor. Ama onun dışında bence her şey arkada okey. Evet arkadaşlar, ön kısma da geçtik. Ön kısımda ilk söylemem gereken, en çok dikkatimi çeken renkli kişilikli C üçün maalesef güneşliğin içinde ışığının olmaması. Çünkü ben bu aracı kadınlara çok yakıştırdım. Genç hanımlara, işte, e, ilk aracını alacak olan kadınlara, evin ikinci aracı olarak kullanacak annelere. E, tabii ki bizim de renklenmemiz için makyajımızı tazeliyor olmamız gerekiyor. E, akşamları nasıl yapacağız bu işi? Buradaki ışık yetecek mi? Birazcık muamma. Burada da bir tane olmasını isterdim. Hem burada hem de yolcu tarafında tabii ki. Bu benim maalesef gözüme bir eksik olarak, e, çarpan ayrıntı oldu. Onun dışında dediğim gibi dışarıdan çok renkli, çok canlı, bakanı bir daha baktıran heyecanlı bir model C üç. Ama içeride daha sade bir tasarım renk anlamında benimsenmiş. İki farklı şu torpidoda bulunan, e, şey tasarım detayı var. Bu wooden olarak geçiyor. Daha ahşap görünümlü. Keşke böyle işte dışarıdaki gibi farklı renklerde seçebilseydik diyorum içini. Malzeme kalitesi olarak da aynı arkada söylediğim gibi çok fazla sert plastik kullanılmış. Bu da birazcık ucuz hissi veriyor. Ama koltuklara diyecek bir şeyim yok. Üstelik ön yolcu ve sürücü koltuğu da ısıtmalı. Bu da güzel bir artı bence. Multimedya ekranımız güzel ama birazcık daha artık grafiklerinin kullanımının pratik olmasını tercih ederdim. Hatta şöyle açayım arabayı. Bakalım.
Bana birazcık yavaş geldi tepkileri. Aynı zamanda ergonomik açıdan da yukarıda olmasını daha uygun buluyorum. Çünkü aracı kullanırken ister istemez başımı eğmek zorunda kalıyorum. Muhtemelen yeni e, Citroen'de ilerleyen yıllarda çıkacak olan da bu şekilde konumlandırırlar diye düşünüyorum. Bu klimaların, e, havalandırmaların üzerindeki yine bu airbump'lara benzeyen dikdörtgen şekiller, krom detaylı hoşuma gitti. Şirinlik katmış. Zaten yine o heyecanlı çizgilerini içeride hissediyorsunuz ama renk detayında onları çok fazla göremediğimi söylüyorum. Yine şu kapıların tutma kısımları da gri, çok şık, çok gösterişli duruyor. Piyano bilek detayların kullanılması da yine biraz daha o kalite algısını yukarıya taşıyor. Saklama alanı açısından da torpidomuz gerçekten altı nokta yirmi beş litre hacmiyle iddialı. Bu küçük araçta böyle geniş torpido önemli. Yine kapıların iç cebindeki alanlar da hiç fena değil. Yatay büyük cepler var. Şu kısımda bana birazcık boş geldi arkadaşlar. Yani bu e, vitesin, el freninin altında yine cep telefonumuzu koyacağımız bir alan düşünmüşler. Vitesin de hemen önünde iki tane e, içecek koyma yeri var. İşte bu gördüğünüz küçük suyu koyduğumda da maalesef tam olarak sığmıyor. Fazla küçük ve uygun olmayan bir yer gibi geldi bana. E, çünkü mesela kahve falan koyduğumuzda yani bir şekilde dökülse etse oradaki düğmeler de zarar görecekmiş e, hissine de kapılıyorum. Bir de burada on iki voltluk yine bir soket ve e, bir U S B girişimiz var. Start stop düğmemiz hemen multimedyanın ekranında ve yine burada anahtarımızı koymak için, ufak tefek eşyaları koyabilmek için küçük bir cep düşünmüş Citroen. Seleflerinin dijital göstergeye geçtiği dönemde biz makyajlı Citroen C üçü anlattığımız için hala tabii ki eski e, demeyeyim de günümüz teknolojisine göre bir tık daha geride olan, ortada bir T F T ekranının bulunduğu e, analog bir sürüş gösterge paneli bizi karşılıyor. Ama yetiyor mu, ihtiyacı cevap veriyor mu? Veriyor. Beklentiye bağlı. Herkes de dijital göstergeleri ne kadar hakkıyla kullanıyor o ayrı. Ben sadece pazardaki e, yeni çıkan modellerin özelliklerine göre sizlere geri bildirimde bulunuyorum. Yoksa aldığım günden beri ben çok rahat işte, e, kullanıyorum. Hiçbir geri kalan yanı yok. Özetle arkadaşlar ön kısımla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar az önce torpidoyu açtığımda bir sürprizle karşılaştım. Şöyle iki kameraya da göstermek istiyorum. Citroen şöyle bir not bırakmış. Sevgili Ayça Çizer, daha güzel yarınlar için bir çocuğun hayal gücünden daha önemli bir değer olamayacağını düşündük. Geleceğimizin her alanında yeni Citroen C üçün renkleri bizimle olsun diye Şanlıurfa Akçakale Eyyubiye Köyü'nün uğurlu ilk ve ortaokulunu sizin adınıza boyattık. Citroen Türkiye.
Çok mutlu oldum. Yani çok teşekkür ederim. Böyle bir tesadüfle çekim sırasında bulmak da inanılmaz güzel. Aynı Citroen C üçün renkleri gibi cıvıl cıvıl, çok güzel renk katmışlar. İnşallah bu korona da geçer. Çocuklarımız okullarına gidebilirler. Keyifle güle oynaya bahçelerde oynayıp derslerini dinleyebilirler diyorum ve artık arkadaşlar sürüşe geçiyorum. Evet arkadaşlar, sürüşe de geçtik. Citroen C üçü şehirde kullanmak tam anlamıyla bir keyif. Çünkü size çok güzel yol arkadaşlığı yapıyor. Hem ön hem arka park sensörü olan, aynı zamanda da geri görüş kamerasıyla park etmek de bir keyif. Dolayısıyla kusursuz bir şekilde trafikte ilerleyebilirsiniz. Aslında bununla da bitmiyor. Zaten bir iki e, turbo benzinli motoru inanılmaz atak ve dinamik bir sürüş size sağlıyor. Benim kullandığım Shine donanımlı bu test aracının yüz on beygir gücü, iki yüz beş Newton metre maksimum torku var. yüz doksan üç kilometre saat hıza kadar çıkıyor ve sıfır yüz kilometre hızlanmasını on saniye gibi bir sürede yapıyor. Değerleri hiç de fena değil. E zaten şehir içindeyiz. Çok yüksek bir hız beklemiyoruz ama dinamik bir araç, e, bekliyoruz. C üç de bunun hakkını fazlasıyla veriyor. Özellikle spor modu kullandığınızda o kadar güzel ivmeleniyor ve hareketli bir şekilde çıkıyor ki, e, malum İstanbul trafiğinde de aracınıza güvenmeniz, gaza bastığında gideceğini bilmeniz de bence ayrıca önemli. Aracın süspansiyon konusuna gelecek olursak zaten Citroen'in, Citroen'in iddialı olduğu ve ustası olduğu bu konuda C üç hiç de fena değil. Tabii ki bir C beş Aircross'taki konforu bana sağladığını söyleyemem. Hatta süspansiyonu orta, e, sert olarak bile yorumlayabilirim. Ama öyle rahat advanced koltukları var ki onun sayesinde inanılmaz bir, nasıl diyeyim size, tampon, e, görevi yapmış koltuklar ve bana bu sarsıntıları kasislerden, tümseklerden geçerken minimum derecede hissettiriyor. Bu anlamda da çok başarılı. Şu an çok yüksek hızlarda değilim ama şöyle gazladığımda benzinli motorun sesini içeride az da olsa hissediyorum. Özellikle böyle daha yüksek hızlara çıktığımızda yüz kilometre gibi daha otoban hızlarında uzun yolculuklarda muhtemelen yalıtım konusunda, e, içeriye ses alacaktır. Ama ben şehirler, şehir içinde durkak trafikte çok fazla rahatsız oldum diyemem. Zaten müziğimi de açtığımda ya da telefonla konuştuğumda kabin içinde güzel muazzam bir sessizlik var. Dışarıdan çok fazla da ses almıyor. Böyle işte altmış yetmiş kilometre hızlara kadar, e, sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Bir de çok güzel şeylerimiz var. Hız limitleme, hız sabitleme, kör nokta, şeritte kalma, e, otomatik farlarımız gibi hayatım ani fren, e, yaya algılama özelliklerine sahip.
Bu da tabii ki bize yol arkadaşlığı anlamında büyük katkı sağlıyor, güvenliğimizi koruyor. Sadece şu hız limitleme, sabitleme, cruise kontrol özelliklerinin direksiyon altındaki düğmelerden yapılması beni biraz rahatsız ediyor. Hatta Renault'un modellerinde de işte radyonun sesini açma, kısma özellikleri yine böyle direksiyon altındadır. O kısma benim alışmam biraz zaman alıyor. Keşke böyle direksiyon üzerinden yapabilsek, bana daha pratik geliyor açıkçası o tarz kullanımlar. Ama bu kişisel, alışan, e, alışabilir de. <laughs> Tamamen kendi fikrimi söylüyorum. E, radyonun açma kapama ses düğmesinin manuel olması tabii trafikte dikkatimizin dağılmaması için ayrı bir güzel detay ve unsur olarak karşımıza çıkıyor. Keşke klima detayı da aynı şekilde olsaymış. Klimayı da böyle manuel ayarlamayı seviyorum ben yolculuk yaparken. Gelelim yakıt tüketimine. Kat-, katalog verilerine göre altı altı nokta bir olarak gözüken, e, ortalama yakıt tüketimi e, benim kullanım değerlerime göre yedi buçuk hatta yedi nokta yedi seviyelerine kadar da çıktı. Ama ben spor modunda da ayrıca, e, bayağı bir kullandığımı da, e, söylemem gerekiyor. Çünkü, e, aracı test ederken spor performansı epey merak etmiştim. Demek ki biraz da ani fren ve hızlanmalarımıza dikkat etsek ve spor modunu daha az tercih etsek bence bu seviye yedi litrenin altına düşecektir diye düşünüyorum. Citroen C üç ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, böyle heyecanlı, dinamik, keyifli, kullanımı şehir içinde kesinlikle zevkli, rahatlıkla park edebileceğiniz, görüş hakimiyeti açısından da hem bir tık yüksek konumlanması hem de böyle, e, aynalar, geri görüşü oldukça iyi, rahat bir şehirli araç kendisi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dinamik şehirli, rengarenk, cıvıl cıvıl Citroen C üç bence gerçekten çok hoş, tam bir yol arkadaşı. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Böyle yeni ehliyet alacak olanlar, evin ikinci aracı olarak, e, yeni bir araç almak isteyenler, rahat edeyim biraz da tarzıyla, stiliyle farklı dursun diyenler Citroen C üçü kesinlikle düşünebilir. Fiyatlara gelince, fiyat konusunda her zaman söylüyorum, yorum yapmak istemiyorum. Kurlara bağlı, çok değişkenlik de gösteriyor ama Citroen C üç üç farklı donanımla satışa sunuluyor. Feel, Feel Bold ve Shine. Size anlattığım en donanımlı versiyonu Shine'dı. Kampanyalı satış fiyatları şu an iki yüz on dört bin T L olarak gözüküyor. Ama lütfen güncel fiyatları öğrenmek için Citroen nokta com nokta t r'deki fiyat listesine tekrar göz atın diyorum. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız, hala Ayça'nın arabalarına katılmadıysanız lütfen abone olun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.